Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün kedi kızla size havuz vlogu çekmeye karar verdik. Kedi kız aynı zamanda lisanslı bir yüzücü. Biraz sonra biz yüzme kursuna gideceğiz. Dersimiz var. Ve şu an kedi kıza soralım bakalım çantasında havuza giderken neler getiriyormuş. Kedi kız, bize çantandaki malzemeleri tanıtır mısın?
Bir tane palet. Bunlarla yüzmeme daha iyi sağlıyorum. Sonra
Paletlerini biraz daha yakından gösterir misin?
bunlar olmasa biraz şey zor olur. Sonra giderken
Ya havuzda taktığın bonen.
ne?
Evet.
Gözlüğümü havuzda taktım.
Havuz gözlüğü.
Ve sonra kurutma makinesi. Saçımı kurutuyorum ıslak olduğunda.
Havuzdan çıktığında.
Ve sonracığıma saç havlusu. Bunu çıktıktan sonra sarıyorum yani.
Saç bonesi, saçına sarıyoruz.
Bu da en önemli şey mayo. Bu, bu olmazsa yüzemem.
Sporcu mayosu.
Bu ayak havlusu. Böyle ayağıma seriyorum bunu. Bu da havlu. Duştan çıktıktan sonra bunu giyiyorum. Oraların duşları oluyor.
Peki yüzme nasıl bir his? Yüzmeyi öğrenmek nasıl bir duygu?
Mesela iyi bir duygu. Mesela bazıları hep benim istediğimi seçebilir. Bazıları resim yapmayı seviyor. Bazıları da oyun oynamak da seviyor ve de oyun oynamak da seviyor. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Sonra biz havuza gideceğiz giyinip hazırlanıp. Ondan sonra ben size kedi kızı havuzdayken de yüzerken de çekeceğim. Atlarken de çekeceğim. Ee, oralardan da videolarımızı koyacağız değil mi?
Evet.
Hocanı iyi dinle. Bugün belki balıklama atlarlar, dolfin çalışırlar. Dolfin hareketini sizler de biliyor musunuz arkadaşlar? Vloglarımızda isterseniz böyle bizi takip ederseniz seviniriz. Abone olun, beğenin, like atın, yorum atın. Başka nasıl videolar çekelim fikir verin bize.
Me- mesela bir gün böyle e, şey neydi? Başka hareket öğrenince onu da çekebiliriz.
Evet, e, kedi kızın yaptığı yüzmede yaptığı hareketleri çekebiliriz. Bugün ben size çekeceğim.
Ve, ve de onları çekerken e, şey neydi? E,
Neyse, kedi kızımız unuttu ne söyleyeceğini. Biz şimdi o zaman hazırlanıp havuza geçelim. Oradan videomuzu devam ettirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kedi kızı havuza getirmek için yola çıktık ve şu an gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz havuza çok çok yaklaştık. Şimdi size havuzu da göstereceğim dışarıdan.
Geldik arkadaşlar.
Bakın şurada ışıkları yanan yer havuz.
Görmüyor musun?
Şimdi biz soyunma odasına. Arkadaşlar bugün ambulans gelmiş galiba, olayda bir havuzda bir olay olmuş. Evet arkadaşlar, birinin midesi bulanıp başı dönüyormuş. Havuzda şu an başka dersler var. Biz de kedi kızla soyunma odasına doğru gidiyoruz. Soyunma odamızda böyle. Evet arkadaşlar, kedi kız şu an on nefes yapıyor. Şu en sondaki kulvarda dalıp çıkanlar onlar.
Gel. Gel.
Tamam, çekiyorum.